Seyirciler, bu programımızda Asr Suresi'nin meali şerifi ve kısa tefsiri üzerinde durmak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Asr Suresinin temel konuları insanın ziyanda olduğu, hüsranda olduğu, zararda, kayıpta olduğu, iman ve amelin kurtuluş için şart olduğu, hakkın ve sabrın tavsiye edildiğini bu surede görüyoruz. Bu surenin faziletiyle ilgili olarak Beyhaki'nin Şuabül İman'ında şöyle bir rivayet bulunmaktadır. Ashab-ı kiram efendilerimizden iki kişi karşılaştıkları zaman biri diğerine Asr suresini okumadan ve ardından birbirlerine selam vermeden ayrılmazlardı. İmam Şafii rahmetullahi aleyh bu sure hakkında şayet Kur'an'da başka bir şey nazil olmasaydı bu kısa sure, Asr suresi bile insanlara yeterli olurdu. Bu sure Kur'an'ın bütün ilimlerini kucaklıyor dediği nakledilmektedir. İstiklal şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy'un deyişiyle Halik'in namütenahi adı var en başı hak. Ne büyük şey kul için hakkı tutup kaldırmak. Hani ashab-ı kiram ayrılalım derlerken mutlaka Sure-i Vel Asr'ı okurmuş, bu neden? Çünkü meknun o büyük surede esrar-ı felah. Başta imanı hakiki geliyor, sonra salah, sonra hak, sonra sebat. İşte kuzum insanlık, dördü birleşti mi yoktur sana hüsran artık diyor merhum şairimiz, Allah rahmet eylesin. Şimdi Asr suresinin mealine başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Vel asri, andolsun zamana ki, asra yemin ederim ki, innel insane lefi husrin, İnsan gerçekten ziyan içindedir. İllellezîne âmenû ve amilus salihati ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabri. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda, hüsranda, zararda değildirler.
Bundan ancak iman edip iyi ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler müstesnadır şeklinde Diyanet meallerinin verildiğini görüyoruz. Şimdi bu Sure-i Celile'nin kısa tefsiri üzerinde durmak istiyorum. Tefsirul Celaleyn, meşhur Celaleyn tefsiri, vel asriye ve dehri, mutlak zamana yemin olsun ki manasını veriyor. Ev ma ba'de zevali ilel gurub, zevalden sonraki akşam güneşin batışına kadar olan vakte kadara Rabbimiz yemin ediyor şeklinde bir mana veriyor. Ev salatil asri, ikindi namazına yemin olsun ki manasını veriyor. Asır kelimesi, kıymetli seyirciler, isim olarak mutlak zaman, içinde bulunulan zaman, karın, seksen veya yüz yıllık zaman dilimi, gece, sabah, ikindi, ikindi vakti, ikindi namazı, bir neslin, bir hükümdarın, bir peygamberin yaşadığı zaman dilimi, asr-ı saadet, Peygamber Efendimizin yaşadığı çağ, bir dinin yaşandığı dönem gibi anlamlara gelmektedir. Tefsir alimlerimiz burada zikredilen asır kelimesini genellikle ikindi vakti, ikindi namazını ve mutlak zaman şeklinde açıklamışlardır. Peygamber Efendimizin asrı ve ahir zaman gibi farklı şekillerde de tefsir edildiğini görmekteyiz. Kur'an yolu tefsirini yazan kıymetli hocalarımız, Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırladığı beş ciltlik tefsiri hazırlayan hocalarımız, bu surenin içeriğine ve mesajına en uygun düşen mananın mutlak zaman olduğunu ifade etmektedirler. Vel asri diye Rabbimiz asra yemin olsun ki, andolsun zamana ki diyerek buradaki vavül kasem ile yemin vavı olan vav harfi ile asra yemin etti. Ve duha suresinde de kuşluk vaktine yemin etmişti Rabbimiz. Buradaki asrın hangi manaya geldiğini tefsir alimlerimiz, en güzel tefsirleri yazan hocalarımız, Arapça, Türkçe tefsirler genellikle ikindi namazı manasını vermektedir. Çünkü Yüce Rabbimiz Bakara suresinin iki yüz otuz sekizinci ayetinde "Hafizu ales-salavati ves-salatil vusta" buyurmaktadır. Namazları ve orta namazı kılmaya devam edin ey müminler. Buradaki orta namazın da müfessirlerimizin çoğunluğuna göre ikindi namazı olduğu açıklanmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari, Müslim ve diğer hadis kaynaklarında geçen bir hadis-i şeriflerinde Hendek Savaşı'nın yaşandığı günde şegalûnâ anis salâtil vüstâ salâtil asri buyurmuşlar. Bizi orta namazdan, ikindi namazından alıkoydular şeklinde Peygamber Efendimiz müşriklere beddua ediyorlar. Yine bir hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz ikindi namazının önemini belirtmek üzere men fâtethu salâtul asri fekeennema vütira ehluhu ve maluhu, ikindi namazı geçen kişi sanki ailesini ve bütün mal varlığını kaybetmiş gibidir buyurur. Bu bakımdan beş vakit namaza devam ettiğimiz gibi özellikle ikindi namazını terk etmemeye, vaktinde kılmaya özen gösterelim. Vel asri ayeti kerimesinde birinci mana ikindi namazına yemin olsun ki, bu namazın önemini belirtmek üzere Rabbimiz ikindi namazına yemin ediyor şeklinde açıklıyor tefsir alimlerimiz. İkindi, ikinci mana ikindi vakti. İkindi namazının vakti olması, kuşluk vaktine karşılık bir takım kudret delillerinin bulunması bakımından Allahü Teala ve Duha suresinde kuşluk vaktine yemin ettiği gibi burada da ikindi vaktine yemin etmiştir şeklinde tefsirleri görüyoruz. Üçüncü mana, Diyanet Kur'an yolu tefsirini yazan hocalarımızın benimsediği görüş olan mutlak zaman manası da genellikle tefsirlerimizde açıklanmaktadır. Bu manada mutlak zaman dendiğinde zamanın önemine Rabbimiz vurgu yapmış oluyor. Peygamber Efendimiz de zamanın önemini bize şu hadis-i şeriflerinde beyan ederler. Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas es-sıhhatu vel ferah. İnsanlardan pek çoğunun değerini ve kıymetini bilmekte aldandığı iki nimet vardır. Bunlar sağlık ve boş vakittir buyururlar sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zaman neden çok önemlidir? Çünkü insan hayatının en büyük sermayesidir. Devletler, milletler, nimetler, felaketler zaman içerisinde ortaya çıkar, onda büyür, onda son bulur ve onda kalır. Zaman denildiğin zaman, zamanın içerisinde pek çok olayın gerçekleştiği görülmektedir. İnsanın en önemli sermayesinin zaman sermayesi olduğunu görüyoruz. İnsanın ömrünün, özellikle gençlik yıllarının en büyük zenginlik ve en büyük sermaye olduğunu biliyoruz. Karsız geçen her an o güzel sermayeden kaybedilen bir hüsrandır şeklinde Elmalı merhum Muhammed Hamdi Yazır Hak Dini Kur'an Dili adlı tefsirinde bu sureyi çok güzel açıklamaktadır.
Furkan suresi altmış ikinci ayeti kerimede de Yüce Rabbimiz ve huvellezî cealel leyle ven nehâra hilfeten limen erâde en yezzekkera ev erâde şükûrâ buyuruyor. Öğüt almak veya şükretmek isteyenler için gece ile gündüzü birbirlerini izler yaptı Rabbimiz. Zamanı, ömrümüzü, gençliğimizi Allah yolunda geçirmemizi, ömrümüzün, nefeslerimizin, sağlığımızın, zamanımızın kıymetini bilmemizi Rabbimiz emretti. Ne yapıp yapıp bu ömrümüz içerisinde Yüce Rabbimizin rızasını ve sevgisini kazanmalıyız. Cennet ve cemalullah'la müşerref olmak için elimizden geleni yapmalıyız. Cehennem azabından korunmak için bütün gücümüzle çalışmalıyız. Yine bir başka mana, insan ömrünün semeresi anlamına gelir. Çünkü insan bu zaman içerisinde pek çok iş yapar, bunun meyvelerini toplar. Eğer Allah'ın rızasına uygun iş yaparsa mutlaka bunun sevabını, mükafatını görür. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ buyurur Rabbimiz Zilzal suresinin son iki ayeti kerimesinde. Kim zerre kadar hayır işlerse mutlaka bunu görür. Yani bunun sevabını, mükafatını görür. Kim de zerre kadar kötülük işlerse bunun cezasını görür buyurur. Yüce Rabbimiz ömrümüzü rızası yolunda geçirmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Bir başka mana, buradaki vel asri ayeti kerimesi Peygamberimizin içinde yaşadığı zaman olan asr-ı saadet zamanıdır. Peygamber Efendimizin yaşadığı çağ, Peygamberimizin bir hadis-i şeriflerinde de hayrul kuruni karni thummellezine yelunehum thummellezine yelunehum diye bir hadis-i şerifte geçmektedir. En hayırlı zaman dilimi içinde yaşadığımız benim zamanımdır buyurur Resulullah Efendimiz. En hayırlı nesil benim neslimdir. Sonra, sonra gelenler, sonra gelenler diye Resulullah Efendimiz bunu açıklar. Elmalı tefsirinde güzel bir başka mana da Peygamberimizin gönderilişinden vefatına kadar olan saadet asrı, biri mücahede, biri de fetih ve üstünlük ile başarı iki bölümden ibaret olan bu asırda peygamberlik nuru gittikçe başlayıp hidayet ve hak din olan İslam'ın yeryüzünde hakim olması. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ ayeti kerimesinde, Fetih Suresinin yirmi sekizinci ayeti kerimesinde geçtiği üzere İslam'ın bütün dinlere üstün gelmesi için Rabbimiz bu lütuflarını, ikramlarını vereceğini müjdeliyor. Yine Bakara suresi iki yüz elli altıncı ayeti kerimede قَدْ تَبَيَّنَ الرُّشْدُ مِنَ الْغَيِّ, doğruluk sapıklıktan seçilip belli olmuştur hükmünün ortaya çıkmasını işte vel asri ayeti kerimesi Rabbimiz asra yemin ederek bu müjdelerin gerçekleşeceğini bildirmektedir. Peygamberimizin gönderilmesinden, Resulullah Efendimizin hicretinden son zamana kadar bütün son asırları içeren ahir zamanı da içine alır diyor tefsir alimlerimiz. Buradaki vel asri ahir zamandır. Kıyametin kopacağı zamana kadar Peygamberimizin asrı burada kastedilmiştir. Bu asır bütün zamanın, bütün peygamberlerin asırlarının hükümlerini ve eserlerini gayesine erdirecek olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamberliğinin devamı müddeti manasına peygamberimizin asrıdır. Peygamberimize Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette övgülerde bulunmuştur. Bir ayette Hicr suresi yetmiş ikinci ayeti kerimede لَعَمْرُكَ, senin ömrüne yemin olsun ey Habibim, ey Resulüm, ey Peygamberim Muhammed Mustafa buyurmuştur. Ve ente hillun bihâzel beled ayeti kerimesinde, Beled suresinin ikinci ayetinde de içinde oturmakta olduğun beldeye yemin olsun ey Habibim buyurur. Yine Muhammed ümmetini öven Ali İmran suresinin yüz onuncu ayeti kerimesi çok önemli bir ayeti kerimedir. Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri ve tu'minûne billah. Sizler insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz ey ümmeti Muhammed. İnsanlara iyilikleri tavsiye eder ve kötülüklerden alıkoymaya çalışırsınız. Siz Allah'a iman etmiş kimselersiniz buyurur Rabbimiz. İşte Elmalı bu ayetleri verdikten sonra ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, her manasıyla asra, özellikle pek büyük olaylara sahne olmak, gerek baskısı gerek verimi itibarıyla bütün geçmiş zamanların özeti, zamanın ikindisi demek olan son asra, ahir zamana, bütün ümmetlerin hesabı görülmek üzere bulunan senin asrın olan ahir zamana yemin olsun ki manasını veriyor. Gerçekten bu da çok güzel bir manadır. İnnel insane lefî husrin. Şüphesiz insan hüsrandadır, ziyandadır, yani zarardadır, kayıptadır, mutlak bir zarar içerisindedir. Neden acaba burada Rabbimiz inne edatıyla ayeti Ayetin manasını güçlendirmiş. Yine fi harfi cerinin başında le tekit lamı getirmiş. Ardından husrin kelimesini tenvinli getirmiş. Tefsir alimlerimiz buradaki tenvinin büyükleme, büyük bir hüsran içinde insanların olduklarını beyan etmek üzere ifade ediliyor. Bir, insanlar Allah'ın kendilerine verdiği nimetlerin, başta ömür nimetinin, zamanın değerini ve kıymetini bilmezlerse, Allah'a iman etmezlerse, Resulüne iman etmezlerse, Kur'an'a inanmazlarsa, bu dünyada da ahirette de hüsranda olacaklardır manasını vermişlerdir. Eğer Allah'ın verdiği ömrü Allah rızası için güzel değerlendirirlerse, bu dünyada imtihanı kazanmış olacaklar. Ve elleyse lil insani illa ma sa'a, İnsan için ancak çalışmasının karşılığı vardır buyurur Rabbimiz Necm suresi otuz dokuzuncu ayette. Hem dünya için özellikle ahiret için çok çalışmamızı Rabbimiz emreder. Küllüm ri'im bima kesebe rahin ayetinde de, Tur suresinin yirmi birinci ayeti kerimesinde de herkes kendi kazancına bağlıdır buyurur Rabbimiz. O halde bu dünyaya, bu dünyanın güzelliklerine aldanmamalı, ahireti hiçbir zaman unutmamalıyız. A'la suresinde ise Rabbimiz bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayrun ve ebqâ buyurur. Oysa siz dünyayı tercih ediyorsunuz. Oysa ahiret daha hayırlıdır ve ebedidir buyurur Rabbimiz. İllellezîne âmenû ayetiyle buradaki innel insane lefi husrin ayetindeki insanın Müslümanlar değil, kafirler, müşrikler, münafıklar, Allah'a, peygambere düşman olanlar olduğu açıklanmış oldu. İllellezîne âmenû, ancak iman edenler müstesnadır. Allah'ın varlığına, birliğine, peygamberlerine, kitaplarına, meleklerine, ahiret gününe, kaza ve kadere, amentü'de ifade edilen iman esaslarının tamamına gönülden inananlar, iman esaslarını gönülden benimseyenler müstesna. Bu gerçeği Rabbimiz Leyl suresi altıncı ayette de açıklar. Ve saddaka bil husna, en güzeli kelime-i tevhidi, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı doğrulamış, tasdik etmişlerdir diyerek Rabbimiz müminleri över. Ve amilus salihati, salih ameller işleyenler, güzel işler yapanlar, yararlı, faydalı işler yapanlar, başta ibadetlerini Allah rızası için güzel yerine getirenler, namazlarını kılanlar, oruçlarını tutanlar, zekatlarını verenler, hacca gidenler, Annelerine babalarına iyilik edenler, akrabalık bağlarını koparmayanlar, insanlara iyilik yapanlar, kötülüklerden, haramlardan, günahlardan, zararlı alışkanlıklardan uzak duranlar hepsi bu ayetin kapsamına girmektedir. Çünkü bu dünya hayatı imtihan dünyasıdır. Yüce Rabbimiz Mülk suresinde لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, hanginiz daha güzel amel edecek diye ölümü ve hayatı yaratan Allah'tır buyurdu. Bu dünya hayatının imtihan hayatı olduğunu bize hatırlattı. Ayet-i kerimenin son kısmında ise iman, salih amel zikredildikten sonra salih amel kapsamında bulunduğu halde öneminden dolayı Rabbimiz üçüncü ve dördüncü madde olarak hakkı tavsiyeyi ve sabrı tavsiyeyi emretti. Ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabri. Onlar birbirlerine hakkı tavsiye ederler. Yani imanlı olmayı. Eğer imanlıysa, salih amelleri eksikse salih amellerini, faydalı işleri yapmayı birbirlerine tavsiye ederler. Zamanın kıymetini bilmeyi birbirlerine tavsiye ederler. Emri bil maruf, nehi anil münker yaparlar. Birbirlerine iyilikleri tavsiye ederler, kötülüklerden, zararlı alışkanlıklardan, çirkin işlerden alıkoymaya çalışırlar manasına gelmektedir. Ve tevasav bis sabri, onlar birbirlerine sabrı tavsiye ederler. Bu ayeti kerime Beled suresinde yine geçmektedir. Ve tevasav bis sabri ve tevasav bil merhame şeklinde. Onlar birbirlerine tavs- sabrı tavsiye ederler, birbirlerine merhametli olmayı tavsiye ederler buyurur Rabbimiz. Sabır da dinimizde en önemli konuların başında gelmektedir. Bir ayette vasbir ala ma asabeke, başına gelen musibetlere sabret buyurur Rabbimiz. Lokman suresi on yedinci ayeti kerimede, yine Ali İmran suresinin son ayeti kerimesi olan iki yüzüncü ayette ya eyyühellezine amenusbiru ve sabiru ve rabidu vettekullaha leallekum tuflihun. Ey iman edenler, sabredin. Sabırda düşmanlarınızı geçin. Cihada hazırlıklı olun, uyanık olun. Allah'tan korkun, Allah'a karşı gelmekten sakının ki başarıya eresiniz. Kurtuluşa eresiniz buyurmaktadır. Yine sabredenlerle ilgili olarak Rabbimiz innallâhe ma'as sabirin, şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir müjdesini vermektedir. İnnemâ yuveffes sabirûne ecrahum bi gayri hisab, sabredenlere mükafatları hesapsız ödenecektir müjdesini vermektedir. Ve beşşiris sabirin, sabreden kullarımı müjdele ey Habibim, ey Resulüm Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ellezîne izâ asâbethum musibetun kâlû inna lillah ve inna ileyhi râciun. Sabırlı kulların başına bir musibet geldiği zaman, bir ölüm, bir kaza, bir bela, bir hastalık, Geldiği zaman derler ki inna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik, bizi yoktan var eden, yaratan ve yaşatan Allah'tır. Bize bu ömrü veren Allah'tır ve bir gün hepimiz ona varacağız, ona döneceğiz derler. Allah'a teslimiyetlerini, Allah'ın hükmüne, takdirine, rızalarını bu şekilde ifade ederler. İşte böyle yapanlar ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahmetun ve ulaike humul muhtedun müjdesine nail oluyorlar. Onlara Rablerinden bağışlamalar ve rahmet vardır. İşte onlar doğru yolu bulanlardır müjdesini Bakara suresinin yüz elli altıncı ve yüz elli yedinci ayetlerinde Rabbimiz veriyor. Denmiş ki Es-sabru miftahul feraç. Sabır genişliğin anahtarıdır. Men sabera zafira. Sabreden kesinlikle zafere erişir. İlmin başı sabırdır. Sabrın sonu selamettir. İşte bu güzel sözlerde olduğu gibi içinde bulunduğumuz bütün sıkıntılardan, bulaşıcı ve salgın hastalıklardan, afetlerden, kötülüklerden, sıkıntılardan korunmamız için sabırlı olmalıyız. Rabbimizden yardım dilemeliyiz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayeti kerimesinde Fatiha-i Şerife'de hep dua ettiğimiz gibi dua etmeliyiz. Ey Rabbimiz, ancak sana ibadet eder, sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz diye Rabbimizden sürekli olarak yardım talebinde bulunmalıyız. Bir ayette de Rabbimiz vesta'inu bis sabri ve salah, Allah'tan sabırla ve namazla yardım isteyin. Ve inneha lekebiratun illa alel haşi'in. Bazılarına namaz kılmak zor ve ağır gelebilir. Ancak huşu sahibi olan, gerçekten Allah'ın huzurunda boyun eğen, severek ve isteyerek namazlarını kılanlara namaz kılmak zor gelmez buyurur Rabbimiz. Ya eyyühellezine amenüsta'inu bis sabri ve salah ayetinde de yine Yüce Rabbimiz, ey iman eden kullarım, Allah'tan sabırla ve namazla, dua ile yardım isteyin. İnnallaha ma'as sabirin müjdesini vermektedir. Allah sabredenlerle beraberdir. Rabbimiz hepimize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eylesin. Hepimizi Asr suresinde geçen müjdelere nail eylesin. Zararda ve ziyanda olan kullarından eylemesin. Bize dünyada ahirette Yüce Rabbimiz lütuflarda, ikramlarda, nimetlerde bulunsun. Her türlü kötülükten, doğal afetlerden, bulaşıcı ve salgın hastalıklardan muhafaza eylesin. Bütün vefat eden kardeşlerimize rahmet eylesin. Hastalara acil şifalar ihsan eylesin. Bizi cennetiyle ve cemaliyle müşerref eylesin. Cehennem azabından korusun. Hepimizi cennette Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Allah'a emanet olun sevgili seyirciler.